Her seferinde Galatasaray hegemonyasından, Galatasaray'ın lobi faaliyetlerinden, Galatasaray'ın etken etkisinden söz ediyoruz. Yani Galatasaray'ın sportif olarak saha içerisindeki ve saha dışındaki etkisinin yanı sıra diğer tarafta siyaseten, yani Trabzon'la birlikte siyaseten gücünden söz ediyoruz. Yani şu an düşünün, Fenerbahçe'nin geçen hafta Trabzonspor deplasmanında yaşamış olduğu işte o ne diyeyim mağduriyetle ilgili süreçte hiçbir siyasi oluşumdan, hiçbir siyasi bir partiden bir geçmiş olsun mesajı gelmedi. Ya da bu maçla ilgili kimse topa girmek istemedi. Neden olmadı, topa girilmediğini bilmiyoruz. İşte seçim atmosferi var. Ve seçim atmosferi nedeniyle bunu çok iyi kullanan bir gerçekten bir Galatasaray ve Trabzonspor lobi faaliyeti söz konusu. Şimdi bu ortam kolay oluşmadı. Yani bunu özellikle 1980 darbesinden sonra Fenerbahçe'nin o Fenerbahçe Cumhuriyeti özelliğini yitirmesiyle başlayan süreç ve Galatasaray'ın adım adım ülkenin her noktasında, özellikle futbol olarak söylüyorum, ülkenin her noktasında nüfuz etmesi, taraftar sayısını da bir taraftan arttırması ve bir takım yine ilişkilerle bu noktaya gelmesi, işte medyada gücünü çok yüksek seviyelere getirmesi, federasyonları önemsemesi. Yani düşünün işte Ali Uras federasyon başkanıydı 1980'li yılların işte ortalarında. Galatasaray'ın başkanı olan bizzat sonrasında federasyon başkanı oldu. Ve buraları hep çok önemsediler. Sonra Merkez Hakem Komitesi'ne etkin oldular. Hep bunları söylüyoruz. Yani medya, federasyon, Merkez Hakem Komitesi Türkiye'yi bir değiştiren ve o etkisi altına alan bir süreç yaşandı. Ve bu sürecin yani toplamda işte 30-35 yıllık bir döneme karşılık geldiğini konuşuyoruz. Her fırsatta konuşuyoruz. Şu an Fenerbahçe bunu bir senede değiştirme gücüne sahip değil. Yani Fenerbahçe bugün evet ben işte ligden çekiliyorum, ne haliniz varsa görün deyip bir alt lige gittiğinde dünya değişmiyor. Yani dünyayı bir senede değiştiremiyorsunuz. Her şekilde Her sorunun bir çözüm yöntemi var. Yani buraları da o çaresizlik içerisinde yönetmeyi başarabilirler. Sonra önümüzdeki sene siz tekrar buraya geldiğinizde daha güçsüz bir vaziyette ve bugünkü argümanlarınızı kaybetmiş bir şekilde sahada mücadele etmek zorunda kalabilirsiniz. Ya bunları iyi hesap etmek gerekiyor ve daha önce hiçbir tecrübesi olmayan bir şekilde bu bir alt lig sürecinin Fenerbahçe'nin başını çok ağrıtabileceğini de düşünüyorum.